Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Şimdi şuraya girelim. Ücretsiz şeylerimiz var. Şunları alalım arkadaşlar. Şurada bakalım ücretsiz şeylerimiz var mı? Yok. Şimdi gidelim savaşmaya arkadaşlar. Hı. Bakalım. Olacak mı? Kazanabileceğiz mi? Kazanamayacağız. Desteğe bakalım şimdi. Hı. Şunu koyalım ilk önce. Hı. Şimdi arkadaşlar bu üstlerine atlayacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel vurdu. Şimdi şunları da atalım arkadaşlar. Kaleyi alalım. Şimdi direkt Hı. Şu kaleyi alalım ilk önce. Hı. Ha. Şunu alalım ilk önce. Şuraya gidelim. Sonra da Hı. Şöyle vuralım bunları. Şuraya bir şey koyalım arkadaşlar. Hı. Mega şövalye gelse iyi olur arkadaşlar. Ama iksirimiz yok. Neyse. Onu alırım. Ah. Gitti, buraya koyalım. Buradan alırız sonra. Koyalım. Şunları bir öldürsün. Tekte. Şunu da koyalım. Şu, şu iskelet öldürsün yine bunu. Hayalet öldürsün şunları. Uzaktan da bir şey koyayım. Şuradan da vursun. Uzaktan. Şuraya koyalım. Şunları öldürsün. Mega şövalyemiz. Şunları atalım. Bizi öldüremesin arkadaşlar. Öldüreceğiz arkadaşlar. Şunu da koyalım. Tarasın.
Hı. Ha. Şunların işlerini bitir. Ve arkadaşlar şuraya koyayım. Şurada vursun arkadaşlar. Şuraya. Hı. Hı. Al. Öldürdük arkadaşlar bunu. Hı. Kupa verdi. Şunları hemen şu şunları hemen şöyle yapalım. Şimdi kutumuzu açalım. Hı. Desteğe bakalım. Olur mu? Şimdi arkadaşlar size bir tane taktik göstereceğim. Belki tutar. Eskiden yapıyordum. Şimdi şunları alalım arkadaşlar. Buraya girelim arkadaşlar. Hı. Hı. Şunu atalım ilk önce. Hı. Bir şey, şuraya da bir şey koyalım. Hiç yukarıdan vuran bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hı. Aldı direkt adamlar kaleyi. Şimdi şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Ben şimdi bir tane taktik yapacağım. Şimdi kale kalelerini alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o bombacı olmasaydı alırdık arkadaşlar. Hı. Şunları hayalet vursun. Hayalet oraya gider vurar aslında arkadaşlar. Durun. Şurayı bir, şu kuleyi bir alalım. Bakalım. Yukarıdan bir şey bırakacak. Hop. Gördüğünüz gibi aldık. Şimdi nereye? Şimdi Şu balonu alalım. Of. Şunu koyalım. Ne gelirse koyalım arkadaşlar. Of, bu el kaybettik arkadaşlar galiba. Evet, kaybettik arkadaşlar bu el. Hmm, bu el kaybettik arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar ne yapacağız. Hı-hı. Şuraya girelim. Hı, bakalım. Desteğe ne koysak? Şunu koyalım. Şunu koyalım be arkadaşlar. De şunu. Hı. Koyalım arkadaşlar. Bunu da koyalım. Bir de yüksekten atan bir şeyler koymamız lazım. Hı. Bunu da alalım. Hı. Şunları da alalım arkadaşlar. Acaba şu işimize yarar mı? Bakalım. Hı. Biraz daha desteği ayarlayalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Cadı. Cadı en önemlisi. Bakalım bir tane iyi seçmemiz lazım. Hı? Kara Prens. Tamam. Şimdi başlayalım. Hı? Şimdi deneyelim arkadaşlar. Önce bakalım şuraya bir. Şunu yavaşlatıyor arkadaşlar. Buz büyücüsü. Oh. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar üstlerine atlayacağım. Gelsinler. Şunu.
Hı, arkadaşlar yenmeye çalışalım. Of. Şunu şöyle koyalım. Şunları koyalım. Yoksa yenileceğiz peki. Adam bir, bir anda saldırmaya başladı arkadaşlar. O adam iyi oynuyor. Ben kaybettik. Neyse normal, normaline girelim. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi buradan kendinizin şu ta taçları yükseltebilirsiniz. Kupa kaybetmeden. Girelim. Hı. Bunu. Hı. Bunu. Hı. Hı. O arkadaşlar bu güzel. Baya. Tabii ki de bunu. Hı. Hı. Bunu. Bunu. Hı. Şimdi arkadaşlar ben kesinlikle yeneceğiz. Hı. Bekleyelim ilk önce adam ne saldırısı yapacak. Şuraya koyalım şunu. Hep adam bunları koyuyor arkadaşlar. Şunları şuraya geri dönelim. Sonra bunu koyalım. Hı. Şimdi arkadaşlar bunlar bitti. Şurayı koyalım patlatsın. Hı. Patlatsın bir.
Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldürüyoruz. Şimdi şöyle hemen şunu koyalım. Hı. O zaman arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Hı. Cadı alıyor kaleyi. Hı. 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 Şuraya bir şey koyalım. Şunlar öldür. Hı. Arkadaşlar alacağız adamı. Oo, arkadaşlar tam da öldüğünde aldık arkadaşlar. Bir de zaman bittiğinde. Gördüğünüz gibi taç verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taç verdi. Geneden girelim arkadaşlar. Şimdi bakalım kazanabileceğiz mi? Hı. Hı. Şunu seçiyorum. Şunu. Hı. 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 Bunları seçelim arkadaşlar. Hı. Şimdi arkadaşlar kazanabiliriz. Hı. Kötüyü şuradan bırakalım. Şuraya da şunu koyalım. Hemen şuraya bir tane koyalım. Şuraya alalım şu kaleyi.
Hı. Hı. Şimdi görecek o. Gelsin ama Mega Şövalye bir. Gelsin gelsin. Hı, bırakmaz mı? Mega, Mega Şövalye'yi öldürebilmem için bunu. Hı, şunu hemen al. Hı, şunu öldürsün arkadaşlar. Şunu, şunu koyalım arkadaşlar şuraya. Hı. Yine şunun canını azaltalım. Bir tane vuramadık arkadaşlar. Hı. Hı. Şunu bırakalım. Şimdi şunu bırakalım. Pat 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 pat. Kaleyi yıkmadan bir şey yapmayacağım. Bu kaleyi yıkalım. Hı? Şuraya şey koyalım. Hmm. Hı. Gene bir tane vuramadık. Hı. Gelsinler onlar bir. Hı. Şunu bırakalım. Hı. Şunu bırakalım. Şunu şunu şunu. Hı. Of arkadaşlar, kazanamadık. Hmm. Bakalım. O zaman arkadaşlar burada videomu sonlandırayım. Hı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.